Selam değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bir akvaryum videosunda yine beraberiz. Bugünkü konumuz haşlanmış bezelye ile balıklarımızı besleme. Haşlanmış bezelye akvaryum balıklarının beslenmelerinde kullanılabilir ve yüksek protein değeri olan çok iyi bir besin kaynağıdır. Ayrıca balıklarınızın sindirim sistemi için çok faydalıdır. Ancak dikkatli bir şekilde hazırlanmalıdır. Haşlanmış ve ezilmiş bezelye yüksek lif ve protein içeriği sayesinde balıkların sağlığına katkı sunar ve sindirim sorunlarını azaltır. Balıklarınıza bezelye verirken kolayca tüketebilmeleri için haşlanmış ve küçük parçalara ayrılmış veya ezilmiş olmalarına dikkat etmelisiniz. Tabii ki bezelye farklı türden birçok su canlısına besin olarak verilebilir. İşte bunlardan bazıları lepistesler, betalar, neonlar, tetralar gibi tatlı su balıkları, tabi salyangozları, kerevitleri, yengeçleri ve bazı küçük omurgasızları da unutmamalı. Bezelye aşırı miktarda verilmemeli. Dengeli bir diyetin parçası olarak sunulmalıdır. Ayrıca akvaryum suyunun kirlenmesine yol açabileceğinden dikkatli ve az bir şekilde vermenizi tavsiye ederim. Değerli dostlar, küçük bir hatırlatma. Kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı, bildirimleri açmayı ve kanalımızı sevdikleriniz ile paylaşmayı unutmayalım lütfen. Bugünlük de bu kadar. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, keyifli seyirler dilerim.